Selçuk, Jammer'ı çalıştırın. Sabri, hadi şunları karanlığa hapset kardeşim.
Emredersiniz komutanım.
Hadi gidip sessizliği bozalım.
Geliyorum Sedef. Seni kurtaracağım.
Lanet olsun, telefon çekmiyor. Sinyal kesici kullanıyorlar.
Atış serbest.
Rehinelerin yanına çabuk.
Verici sinyal vermiş. Buldular bizi.
Helal olsun sana Sedef. Hakikaten de abinin kardeşiymişsin.
Çok sağ ol Sedef abla. Söyledim sana Nida. Türk askeri bizi kaderimize terk etmez dedim.
Gidelim. Büşra, sinyal nereden geliyor?
Çok yakındasınız komutanım. İlerlemeye devam edin. Sinyal binanın içinden geliyor.
Selim, acele edin. Fazla vaktiniz kalmadı. Adamlar her an bir delilik yapabilirler.
Gidelim.
Abi buradayız. Abi!
Çok konuşma, geç yerine.
Bunun bedelini ödeyeceksin.
İkisinin ellerini bağla. Sana bağla dedim.
Tamam kızım hadi. Söylediğini yap kızım.
Sağlam bağla. Kontrol edeceğim ona göre. Savcı hanım, sıra sana da gelecek.
Sakin ol kızım. Hepsi geçecek. Sakin ol.
Hadi çabuk, çabuk.
Tamam. Tamam.